Biz ayda bir buraya Robotel nedir, nasıl yardım edebiliriz diye gelen insanlara zaten böyle bir toplantı yapıyoruz ve onlara printer budur. Soru soracaksan bak buraya başvurabilirsin gibi. Hem tanıttığımız hem de sorularına cevap verdiğimiz toplantılar yapıyoruz. Her ay burada oluyor aynen bu salonda.
Robotel ve Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın talebi bugüne kadar yaptığımız şeyin, ebatların çok üstünde bir talepti. Bu talebi gerçekleştirmek için oturup yeniden cihaz tasarlamak durumunda kaldık. Bundan, bunun için çok mutluyuz.
Bizim henüz büyük printerımız yoktu.
Ha.
O yüzden Amlarını burada basamamıştık. Ondan sonra ilk yerlerde sıra beklemiştik.
I mean, um, önce protez vardı.
Aha.
Gereksiz enerjiler kayboluyordu.
Değil mi? Evet.
Şu an daha rahat geziyorum ve enerjiler kaybolmuyor ve gün sonunda daha enerji bir insan oluyorum.
Evet. Şimdi artık büyük printerımız var.
Tamam.
Serdar'ın yakasına yapacaksın. Serdar abi bana bir de kırmızı, artık bilmiyorum ne renk istiyorsun.
Tamam.